Arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars video, videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber saf altında oynayacağız. Savaş topu oynayacağız. Ve ilk maçımız başladı. bir sıfır öne geçtik. Gol yedik. Ve maç bitti. İlk maçımızı kazandık. Hemen buradan tekrar oyna diyorum. İkinci maçımız da başladı. Gol yedik. Ulti basacağım direkt. Hem de tekrar doğacağım.
Burada öldük ve ikinci maçımızı kaybettik galiba. Evet. İkinci maçımızı kaybettik. Hemen bir çıkalım. Ender. Buraya yüz kredi. Bir tane star hediyesi. Yine Ender. Bu arada Brawl Pass'i bitireceğim. Az kaldı. Şu on yedi saat var ama. Şimdi tek hesaplaşma gireceğim. Bu sefer ne girsem? Colt gireyim. Ya Colt'la ilk maçımız başlıyor. Hemen ilk maçımız başladı. Şurada Max var. Max'i öldürdüm. Domates ne yapıyorsun? Yani yük almayıp bana saldırman ne amaç? Arkadaşlar botlar da değil yani iki yüz kupa. Şöyle ultimizi attık. Hiçbirini tutmadı. Hayır Baz var. Hayır Baz git. Baz'ı indirdik burada. Şöyle Bobby'ye de azıcık vuralım. Burada Belle'yi de aldık. Surge'e doğru vurduk ve Surge hayır. Ve burada Surge'ü de alıp ilk maçımızda birinci olduk. Ama şöyle tekrar oyna dedik. Hemen şöyle ikinci maçımız başladı.
Meeple'yi öldürdüm. Burada şöyle var. Hayır bas. Bazı öldürdük burada. Hayır. Hayır. Crow git. Crow git. Crow. Crow git. Ya. Hayır. Hayır ya. Abi Crow geldi orada beni öldürdü ya. Neyse. Bir kere daha tekrar oyna. Hedefim Colt'la beş maç kazanmak. Zaten birini kazandım. dört maç kaldı. Solda üç yük var. O üçünü alıp burayı öldürmem lazım. Hayır. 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 Brock. Haf. Brock öldük bu sefer de. Süper Ender yazdı. Bu sefer de Miko ile mi oynasam ya? Hemen şöyle kayıtlardan bir şey var. Hemen şöyle. Bu sefer de Miko ile gireceğim. Bu sefer kesinlikle birinci olacağımı düşünüyorum. Hiper şarjım da var.
Allah Allah. Hiç centilmen değilsin. Başkasının karısı olsa giderdi.
Hemen.
Ne bileyim evde var mı yok mu ya? Allah Allah.
Hemen şöyle Griff'i öldürdük. Hemen Meg'i de aldık. Burada biri var. Brock'muş o. Hayır. Hemen burada Brock'u da öldürdük. Benim Mico'm çok iyidir arkadaşlar. Hemen şöyle ultiye bastık. Burada Dynamike'ı sesinden yakaladım ben. Hemen şöyle. Hayır. Hemen şöyle aksesuar bastım ve hayır ve yes. İlk maçımızı yendik. Hemen şöyle bir maçta oynayalım. Arkadaşlar artık Miko kasacağım. Günlük seri yapacağım. Bugünden itibaren.
Mermilerinden kaçtık böyle. Korkuttuk. Üç mermim yokken dalmayacağım. Hayır. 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 Hayır, öleceğim. Son anda kaçtım. Hala ölebilirim. Hayır. Of. Yetişmedi mermim ilk başta. Ben şöyle. Nedense kimse kutuları almamış. Ama ben alacağım. Buradaki yükleri de alalım. Hayır. Hayır, kaç. Kaçtım. Vallahi kaçtım. Hayır. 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 Of. Son anda. Ben şurada yükü aldım ölmeden. Geldim. Ben buradaki Amber'ı alırım. Hayır. Ulti attı. sekiz yük alabilir beni. Ama ben de korkmak yok dostum. Ultiye basmıştım. Neyse, üçüncü olduk. Hemen şöyle, şöyle çıkacağım. Ve yılbaşı hiçbir şey çıkmadı. Ender yazdı. Hemen buradan kırk dokuz ve bir tane görev yaparsam efsanevi star hediyesi açacağım. Hemen bir görevlere bakayım. Ve sadece üç bin hasar verdiğim an, yani Mico ile iki kere atladığım an görev bitecek ve efsanevi star hediyesi açacağım. Hemen şöyle. Mico ile de dört yüz kupa olduk bu arada. Hedefim ocağa kadar, ay pardon özür dilerim. Şubat'a kadar, zaten bugün yılbaşı. Burada Mace'in üzerine atlamayacağım. Onun yerine birinin üzerine atlayıp onu öldüreceğim. Ve görevimizi tamamladık. Çok vuruyor ya Maisie.
Şöyle bir kereden vur. Hayır. Bir kere vurmam lazım. Hayır. Nasıl öldüm ben orada? Neyse, yine kazanmış sayıldık ve Brawl Pass'ı fullledim ve efsanevi star hediyesi. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik ama bitirmeden önce şu efsane star hediyesini açacağım. Açtım. Ya abi, Emz'in akses ay yıldız gücü ne yapayım ya? Hemen bakalım. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Başka bir videonun sonuna kadar görüşmek üzere.